Geleceğine umutla bakan, bilgiyle yoğrulmuş, çalışkan, dinamik, güçlü bir Türkiye için Fatih Üniversitesi. Türkiye'nin aydınlık ve genç yüzü. Çağdaş dünyanın en önemli faktörü eğitimdir. Çağın bilgi ve teknolojisine uyum sağlayabilmek ve dünyanın değişen üretim sistemini algılayabilmek ancak güçlü bir eğitim donanımıyla mümkün olabilir. bin dokuz yüz doksan altı yılında eğitim ve öğretim faaliyetlerine başlayan Fatih Üniversitesi, bugün çağdaş ve modern eğitimde dünya standartlarını Türkiye'de gerçekleştirmenin haklı gururunu yaşıyor. Fatih Üniversitesi, İstanbul ve Ankara kampüslerindeki öğrencileri ve nitelikli eğitim kadrosuyla Türkiye'nin aydınlık ve genç yüzünü yansıtıyor. Dünya üniversiteleri arasında ülkemizi başarıyla temsil etmek için modern altyapı imkanlarıyla donatılan Fatih Üniversitesi, programlarını yurt içi ve yurt dışında birçok bilimsel faaliyete imza atmış uzman eğitim kadrosuyla gerçekleştiriyor. Üniversitesi'nde elektronik, bilgisayar, endüstri ve çevre mühendisliği bölümlerinden oluşan Mühendislik Fakültesi, ekonomi, işletme, kamu yönetimi ve uluslararası ilişkiler bölümlerinden oluşan İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi, Matematik, fizik, kimya, biyoloji, tarih, coğrafya, Rus, Çin, İspanyol, İngiliz ve Türk Dili ve Edebiyatı ile Amerikan Kültürü ve Edebiyatı bölümlerinden oluşan Fen Edebiyat Fakültesi ve Tıp Fakültesi yer almaktadır. Ayrıca İstanbul ve Ankara kampüslerindeki meslek yüksekokulları, Fen Bilimleri, Sosyal Bilimler ve Sağlık Bilimleri Enstitüleri ile Fatih Üniversitesi, geleceğe ait idealleri olan gençlerin tercihini haklı çıkaracak niteliklere sahip bir üniversite.
Do you still remember how we used to be? Feeling together, believing whatever my love has said to me. Both of us were dreamers, young love in the sun. Felt like my savior, my spirit I gave you, we'd only just begun.
Uygulamalı bilim eğitimini benimseyen Fatih Üniversitesi, bilimsel yayın sıralamasında ülkemiz üniversiteleri arasında üst sıralarda yer almaktadır. Sadece bilimsel faaliyetlerde değil, gezi ve kültür etkinlikleri de gençlerin kendilerini ifade edip geliştirebildikleri branşlardan bazıları. Gençlere güvenen Fatih Üniversitesi, onların üniversite yönetimine katılımına da büyük önem veriyor.
The touch of your skin giving life from within, like a love song that I
Bilgisayar destekli mühendislik ve fen bilimleri laboratuvarları, zengin kaynak, kitap, döküman ve elektronik dergi aboneliği bulunan kütüphaneleri,
every memory saved as reflections in my mind.
çeşitli spor aktivite alanları, dünyayla iletişimi sağlayacak teknik donanıma ve çalışma ortamlarına sahip yurtları, sosyal etkinlikleri, seminerleri, konferansları, sempozyumları, şenlik ve konserleriyle Fatih Üniversitesi başarılı bir gelecek için Türkiye'de gençlerin tercihi.
Fatih Üniversitesi Ö S S'de dereceye giren ve bilim, spor ve sanat branşlarında başarılı olan öğrencilerini çeşitli miktarlardaki burslarıyla ödüllendirerek bu öğrencilerin motivasyonunu arttırıyor. Fatih Üniversitesi, üniversite bünyesindeki kariyer planlama merkeziyle de üniversite sanayi ilişkilerini geliştirerek mezunlarına iş bulma imkanları sunuyor. Fatih Üniversitesi tüm bu özverili çalışmaları sonucunda yurt içi ve yurt dışında dereceye girerek büyük başarılara imza atan öğrencileriyle Türkiye'nin güven veren aydınlık ve genç yüzünü ortaya çıkarmaktan dolayı büyük mutluluk duyuyor. Fatih Üniversitesi, Türkiye'nin aydınlık ve genç yüzü.